Konular: bu bilgileri okumalı mıyım? EC anlamı ve ölçü birimi, bitkilere göre ölçüleri, gübrenin mi toprağın mı EC derecesi, organik gübrelerde tuzluluk problemi, EC yükselmelerine tedbirlere ölçer cihazlar, suda EC derecesi, son söz benzer konular. Bu bilgi ne işime yarar? İster bahçe toprağında, ister saksıda bitki yetiştirin. Bilmeniz gereken en önemli meselelerden biri toprağın EC derecesi, yani besleyiciliğidir. Bunun için çeşitli gübreler kullanırız. Gübrenin bitkilere faydası azot, fosfor, potasyum ve daha birçok elementleri içermesidir. Fakat bu elementler saf halde değil, genellikle bileşikler halindedir ve pek çoğu kimyasal açıdan toz çeşitleridir. Bir toprağın besleyiciliği işte bu tuzların varlığı ile gerçekleşiyor. Yani EC derecesi ile o toprağın besleyiciliğinin, daha doğrusu tuzluluğunun bitkilere faydalı mı, öldürücü mü yoksa yetersiz mi olduğunu anlarız. EC ne anlama gelir? Birim ölçüsü nedir? EC eşittir işareti Electrical Conductivity kelimelerinin baş harfleri, yani elektriği iletebilirlik. Toprağın EC derecesi aslında tuzluluk oranıdır. Ölçme ise ıslak toprağın elektriği iletme niteliğine göre yapılır. Birim ölçüsü slash ile ifade edilir. Decisiemens per meter, yani metre başına düşen decisiemens. Bitki türlerine göre toprağın EC derecesi ölçüleri. Güvenlilik açısından ideal dereceler, slash birimine göre, 0,60 ile 4 arasıdır. Fakat bazı bitkilerin tuzlu topraklara hiç toleransı yoktur ve bu istisnai türler için en güvenli dereceler 0,60 ile 2 aralığıdır. EC 0 ile 2 arasında, tuzlu topraklara hiç uyumlu olmayan bitkiler için güvenlidir. EC 2 ile 4 arasında, hafif tuzluluk söz konusu. Tüm bitkiler için çok iyi. Fakat tuzlu topraklara da toleransı hiç olmayan bitkilerde şöyle riskler söz konusudur. Çok sıcakta veya çok serinde, toprağın ıslak olması durumunda, ani bir şekilde ya köklerinin tümünün ya da bitkinin tamamının ölmesine neden olabiliyor. EC 4 ile 8 arasında, orta derece tuzluluk. Birçok tarım bitkisi türlerinde verim düşer. EC 8, 16, ortanın üstünde tuzluluk. Bu durumda, toprağa tuzlu toprak denir. Sadece tuzlu topraklara uyumlu türlerde verim normal olur. Diğerleri gelişemez, ölürler. EC 16 ve daha yukarısı, tuzlu topraklara da toleransı çok yüksek olan türlerde bile verim vasat olur ya da vasatın altında kalır. Aşırı tuzluluğa göre bunlar bile hiç gelişemez ve ölür giderler. En soldaki bitkinin saksısında EC 1'in altında. Sağa gittikçe tuz oranı artıyor ve aynı tür bitkilerin gelişiminin sırf tuz yüzünden nasıl sekteye uğradığı görülüyor. Gübrelerin yanlış kullanımı fotoğrafta görüldüğü gibi geliştirici değil gelişimi engelleyici rol oynayabilir. Peki toprağın mı gübrenin mi EC ölçüsünü dikkate alacağız? Toprağın, suyun ve gübrenin tuzluluğu bazen bildiğimiz tuzdan kaynaklanır. Ama genelde gübrelerde tuzluluk etkisine artı, Ca2+, 2+ ve eksi iyonlarına bağlıdır. Gübrelerin içerdiği tuzların başlıcaları kloridler, sülfatlar ve nitratlardır. Dikkate almamız gereken şey gübrelerin değil, toprağın EC derecesidir. Mesela gübrelerin tuzluluğu yüksektir ve EC derecesi 8 olabilir, 10 olabilir, 20 olabilir. Olması gereken zaten gübrelerde yüksek EC derecesidir. Dolayısıyla toprağa çok az gübre katarız. Böylece EC derecesi düşmüş olan toprakta tekrar yükseliş olur ve bitkiler güzelce beslenirler. Bitkisel, hayvansal organik gübrelerde tuzluluk problemi. Gübreler zaten tuzludur ve gübrelerde tuzluluk problemi demek saçma olur. Yani mesele bu gübrelerdeki tuzluluk oranını bilmememizdir ve esas problem budur. Ve daha da kötüsü, tuz dengelerinin yerinde olmama tehlikesidir. Yapay gübrelerin ne olduğu bellidir. Hangi tip yapay gübreyi ne amaçla kullanacağız? Toprağa ne oranda vereceğiz? Üretici firmanın tavsiyelerine göre güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Ama kimyasal analizleri yapılmamış organik gübrelerin nitelikleri belli değil. Size tavsiyem güvenilir firmalar tarafından üretilip paketlenmiş, pakette kimyasal analizleri yazılı olan organik gübrelerden kullanmanızdır. Rastgele herkesin sattığı gübreler çok iyi de olabilir, çok kötü de olabilir. Riskler, sakıncalar zamanımızda hiçbir şey 50-60 yıl öncesindeki gibi değil. Hayvancılık yöntemleri ve hayvan yemleri değişti. Çeşitli ilaçlar kullanılır oldu. Birkaç risk örnekleri, hayvanlara yedirilen suni yemler, yem katkı maddeleri ve verilen ilaçlar onların dışkılarının niteliğini değiştirip bolca tuzlu hale getirir. Üstelik bitkilere faydası olmayan, zararlı olan tuz çeşitleri de cabası. Ahırlara yapılan parazit ve hastalık ilaçlamaları zeminde gübrelerle karışıp daha farklı tuzlanmalara yol açar. Ahırlarda beton zeminde biriken gübrelerin toplanmasının geciktirilmesi, gübrelerin bol bol idrar emmesi, gübrenin yanmış gübre haline getirme tekniğinin gerektiği gibi uygulanmaması o tuzlu gübreyi büsbütün zehir haline getirir veya tam tersi hiç işe yaramaz hale getirir. Yem bitkileri yetiştirilen tarlalarda herbisit ilaçlar kullanırlar. Yani istenen tür bitkilerin dışında diğer bitkilerin gelişimini engelleyen, öldüren ilaçlar. İşte o ilaçlar yem bitkilerinin bünyesine geçer. Onları yiyen hayvanların gübreleri de herbisitli olur. Bu tip hayvan gübreleri yüzünden koca ağaçları ölen insanlar var. EC dereceleri açısından risk eskiden mesela yanmışlı koyun gübresi saksı bitkilerinin toprak karışımının 3'te 1 veya 4'te 1 gibi bir kısmını oluştururdu. Bakın bu kadar bol kullanılırdı. Ama şimdi ne kadar kullanacağız bilemeyiz. Çünkü eskiden 50-60 yıl öncesine kadar yurdumuzun çok yerinde hala hayvan gübreleri esas idi ve gübrelerin yanmış gübre haline getirilmesi bilinçlice yapılırdı. Üstelik besi hayvanlarına özel suni yemler ve ilaçlar yoktu. Ama şimdi her şey farklı ve bütün bunlar ciddi risklerdir. Yukarıdaki tavsiyemi tekrarlayayım.
Size tavsiyem güvenilir firmalar tarafından üretilip paketlenmiş, pakette kimyasal analizleri yazılı olan organik gübrelerden kullanmanızdır. Ya da özel yapay bitki besinlerinden, suni gübrelerden kullanın. Bilinçsizce yapılan organik gübre üreticiliği hayvan gübrelerinden başka, diğer organik gübrelerde de tuzluluk vardır. Sırf bitkisel atıklardan yapılan organik gübreler dahil, hayvan gübreleriyle, bitkisel atıklarla ya da hepsinin karışımıyla yapılan organik gübrelerde ve solucan gübresinde gübrenin fermantasyon, çürüme, ayrışma gibi oluşum aşamalarında tuzluluk oranları yükselebilir. Mesela azot mineralizasyonları ve organik asit oluşumları tuzlanma gelişimleridir. Organik gübre üreticileri ve solucan gübresi üreticileri mutlaka gereken ölçümleri ve ayarlamaları yaparak tuzluluk oranını dengelemeliler. Ani EC yükselişlerine tedbirler. Doğal gübre, yapay gübre, katı ve sıvı bitki besinleri, gübre şerbeti hangisi olursa olsun, yanlış kullanımda bitkilerin kökleri yanar veya kökler zarar görmese bile bitki fena halde bozulur. Birkaç tedbir tavsiyesi: bir fidan dikerken, fide ekerken açtığınız çukurun dibine bolca gübreli toprak yayın. Sonra onun üstüne 3-4 parmak yüksekliğinde gübresiz toprak yayın ve fideyi onun üstüne oturtarak gübresiz toprakla köklerini kapatın. Saksılarda da benzer şekilde yapmanızı tavsiye ederim. 2 Gübre toprak yüzeyinden verilecekse miktarı çok hafif ayarlayıp serpiştirerek vermek. Bu usulde gübreleme 2 ayda tekrarlanabilir. Bu ikinci usulü saksılarda uygulamak için en kenarlardan toprağı biraz eşeleyerek gübreyi çok az miktarda, hafifçe toprağa karıştırın. 3 Bahçe ve tarlalarda gübreyi bitkinin tam dibine vermeyip biraz uzağından vermektir ki bu zaten yaygın bir gübreleme usulüdür. Saksılarda da en kenarlardan çok az miktar uygulayarak. 4 Gübrelerden başka, salon ofis bitkileri için üretilen ve torf adı verilen hazır topraklarda da bazen yüksek tuzluluk olabiliyor. Şöyle ki üreticiler bazen gelişigüzel bir şekilde suni gübre katarlar. Güya toprak mükemmelen besleyici olacak. Fakat genellikle ilk kullanımda bitki feci zarar görüyor. Fazlaca sulasanız bile bitkinin yaprakları susuz kalmış gibi pörsüktür ve günden güne çürür gider. Bu tarif yine tipik tuz problemini gösterir. Özel torf üreticileri torfun besleyiciliğini arttırmada güvenli eklemeler yapmayı bilmiyorlarsa hiç yapmasınlar daha iyi. Ayrıca bu hazır toprakların tuzluluğu serin ortamda daha ölümcül etki yapıyor. Örneğin antaryum gibi sert ve sağlam yapraklı bitkilerin yapraklarında kararmalar, kendiliğinde yarılmalar ve yırtılmalar oluyor. Kökler tamamıyla çürüyor. 5 Toprağı mutlaka süzek ve havadar hale getirin. Süzek olmayan topraklarda kendiliğinden sürekli tuzlaşmalar olur ve kendiliğinden yükselir. Üstelik bu tuzlaşmalar bitkilerin işine yaramaz. Toprakta tuzlaşma olmasa bile, verilen gübrelerdeki tuzlar ve diğer maddeler süzekliği kötü olan topraklarda değişime uğrayarak bu şekilde de tuzlaşma artar. Hem birikme, hem artma söz konusu. Toprağın EC derecesini ölçen cihazlar. Bu konuda ayrıntılar çok fazla. Bitkiden bitkiye değişiyor. Toprak özelliğine göre değişiyor. Havanın sıcaklığına göre değişiyor. Dolayısıyla her farklı şart için EC derecesi değerini en elverişli düzeyde tutmak gerekir. Yani toprağın EC derecesi bitki türünün tolere edeceği değerin biraz düşüğü ise sorun olmaz. Ve sonuçta EC ölçer cihazı satın almak şart gibi. Ama herkes için değil, seri üretim yapanların profesyonellik gerektiren bitki üretme geliştirme çalışmaları için lazım. Suyun EC derecesi ile ilgili iki mesele. Önce su içinde yetişen bitkilere gereken EC derecesine bakalım. Çok temiz su için, bitki besini katıldığında, EC derecesi 0,5 ile 1 arasında olması iyidir. Fakat su bitkileri hakkında bilgi verenler suyun tuzluluk ve berraklık derecelerini aynı şey zannetmekte. Mesela tuzluluk için B gibi terimleri kullanır ve uygun olanı 50 derler, 100 derler, 300 derler. Oysa birimi suyun tuzluluğunu değil, ne kadar temiz, ne kadar berrak veya ne kadar saf olduğunu belirtmek için olan ölçü birimidir. 1 milyonda 1 milyonda bir yabancı madde partikülleri var anlamındadır. Mesela içme suları için 1000'in altında ise iyidir. Saf su isteyen bitkiler için 100'ün altında olmalıdır. Bu sadece suyun saflığa yakınlık derecesidir. EC derecesi ile alakası yoktur. Diğer bir mesele, musluk suyunu dinlendirmeden, tortusunun dibe çökmesini beklemeden çiçeklerinizi sularsanız toprağın EC derecesinde yükseliş oluyor. Suya bitki besini karıştırsanız yine EC yükselir. Onun için besin karıştıracağımız suyun mümkün olduğunca yabancı maddelerden arı olması gerekiyor ki onunla çiçeklerimizi suladığımızda toprağın EC değeri aşırı yükselmesin. Son söz. EC değerinin hiç olmaması, gerçi pek mümkün değil, veya fazla düşük olması iyi değil. Gereğinden fazla yüksek olması da iyi değil. Ama öte yandan, aynı saksıda aynı toprakta yetişen iki ayrı tür bitki aynı EC derecesinden farklı etkilenebiliyor. Biri mutlu olurken diğeri strese girer. Toprağın, suyun derecesi.